Gastronomi şehrine hoş geldiniz. Adana, kıyma, kuşbaşı, tavuk, patlıcanlı, domatesli, alnazik, altı ezmeli.
Beyran Antep'e özgü bir yemektir. Paçamızı da çok güzel beğeniyorlar. Soğuk algınlığına, hastalığa birebirdir yani.
Gaziantep zengin yemek ve tatlı çeşitleriyle Türkiye'nin deyim yerindeyse gastronomi başkenti. Son yıllarda bu çeşitliliğe bir mutfak daha eklendi. Gaziantep, UNESCO'nun Yaratıcı Şehirler Ağı kapsamında gastronomi kenti unvanının sahibi. Kentin önemli tatlarından biri de beyran.
Beyran Antep'e özgü bir yemektir. Aslında çorba da çorbayı açtı artık, yemek oldu yani. Eskiden ağalara beylere pilav üstünde yaparlarmış böyle. Onun gelişimini yaptık biz de çorba tarzında. Haşlanmış etten olur ve pirinç. Eti kürek kısmından olur. Kuzunun butundan, küreğinden olur. Yaklaşık on bir on iki saat kaynamak üzere etin kendi haşlanmış suyundan, güzel likli gemikli sudan kaynanır. on iki saat falan sürer yani. Ondan sonra pirinç haşlanır. Az haşlanmış pirinç. Ee, üzerinde sarımsak, biber, bunun karışımla beyran hazırlıyoruz. Beyran dışında da kelle paçamız var. Mumbar kavurmamız var. Beyin kavurmamız var.
Kentin zengin yemek çeşitliliğine artık Suriye mutfağı da eklenmiş durumda. iki bin on bir yılında başlayan iç savaş sonrasında Göç İdaresi Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'ye sığınan üç milyon altı yüz altı bin yedi yüz otuz yedi Suriyeliden dört yüz otuz üç bin altı yüz altmış dördü Gaziantep'e yerleşti. Bu da neredeyse kentin yerleşik nüfusunun yüzde yirmisi civarında. Aradan geçen sekiz dokuz yılın ardından kentteki Suriyeliler ve Gaziantep halkı arasında giyim, saç ve sakal gibi tarzların benzeşmesinin yanı sıra damak tadı da benzeşmeye başladı.
Suriyeliler de evet çok güzel beğeniyorlar. Değişik bir yemek tarzı olduğu için. Paçamızı da çok güzel beğeniyorlar. Çünkü oralarda fazla olmadığı için Suriye tarafında yoktur bunlar. Sadece Antep'e özgü bir yemek yani. Antep'e dışında hiçbir yerde yoktur. Her yerde devadır yani, güzel. Gördüğümüz gibi burada suyu da var şöyle. Etin kendi haşlanmış suyu.
Soğuk algınlığına, hastalığa birebirdir yani. Suriyeli olarak müşterimiz de çok yani beyran yiyerek, isteyerek böyle çoğu zaman olmuyor. Mesela adam diyor olmuyor diyor, yani yemezsem olmaz diyor. Normalde evet çoğu acı yemiyor. Ondan dolayı yavaş yavaş alıştırdık kendilerine. Çünkü neden baksan dokuz sene falan oldu buraya geleli. Savaşın olduğu.
İlk geldiğinde Suriyeliler genellikle acısız tercih ediyorlardı. Yani mesela kıyma, biz Urfa dediğimiz acısız kıyma, acısız kuşbaşı, küşleme. Yani genelde ilk tercihleri ilk geldiklerinde yani bunları tercih ediyorlar. Ama şu an yani ne kadar olsa onların da damak tatları bize doğru yani yani ol az olsa da değişim var. Yani normal geldiğinde Adana söyleyen de var. İşte kuşbaşı normal kuşbaşı yiyen de var. Böyle değişimler oldu. Ama ilk geldiklerinde Antep'e yedikleri hep acısız. Önce Arapça söylüyorlardı siparişlerini. Şimdi direkt Türkçe olarak söyleyenler de çok yani genelde. Yani bu arada biz de öğrenmiş olduk biraz Arapça.
Acı yiyecekleri tüketemeyen Suriyeliler acı yemeye alışırken Antepliler ise Suriye mutfağına ait olan ve nohuttan yapılan falafelle fetteyi çok seviyor.
أنا اسمي همام قزاز.
Benim adım Humam Kazas. Bu restoranın müdürüyüm. beş yıldır Suriye mutfağına ait yemekleri yapıyoruz. Buraya gelen müşterilerin yüzde otuz beşi Gaziantep'li, yüzde altmış beşi ise Suriyeli. Hem sulu yemek hem de atıştırmalık dürüm ve pide tarzında da yemeklerimiz var. Mesela falafel, bakla tahina, fette ve fahita yapıyoruz. Suriye döneri ve Halep lahmacunu da var. Antep'le Suriye mutfağı birbirine çok benziyor. Bizim kullandığımız sebzeleri Antepliler de çok kullanıyor. Mesela falafel. Burada Gaziantep'lilerin her gün sıklıkla yediği nohut dürümün bir farklı versiyonu. Biz Antep yemeklerini, Antepliler de Suriye mutfağına ait yemekleri çok seviyor. Geçmişte gelen Antepli sayısı daha azdı ancak zamanla bizim yemeklerimizi tanıdıkça müşteri sayısı da arttı. Antepliler de genelde falafel, humus ve fette yemeye geliyorlar. Damak tatlarımız birbirine çok benziyor. Yemek kültürlerimiz de hemen hemen aynı gibi.
Birbirinden farksız gibi görünen Antep ve Suriye tatlılarındaysa Antepliler artık Suriye tatlılarını, Suriyelilerse Antep tatlılarını yemeyi tercih ediyor.
Karê me
Biz bu iş yerinde hem Türk hem de Arap tatlıları satıyoruz. Aslında tatlıcılık benim mesleğim değil. Ben burada da müdürlük ve muhasebecilik yapıyorum. Ama tatlı sektörünü de öğrendim artık. Mesela Suriye tatlılarında otuz kırk çeşit var. Suriye ve Türkiye tatlıları özellikle baklavada benzerlik gösterir. Hamurları aynı ama içerik olarak farklı. Örneğin Antep baklavasında yumurta bulunur ama Suriye baklavasında yumurta bulunmaz. Bu da onun ömrünü daha da uzatır. Lezzet olaraksa damağa göre değişiklik gösterir. Mesela Türkler Suriye baklavasını, Suriyelilerse Antep tatlılarını daha lezzetli bulabiliyor.
Gaziantep mutfak kültürüne eklenen yeni tatlarla gastronomi başkenti unvanını sizce de hak etmiyor mu?